Fatma Zehra'nın doğum günü. İyi ki doğdun Fatma Zehra. Seni çok seviyorum Fatma Zehra. İyi ki doğdun Fatma Zehra. İyi ki varsın Fatma Zehra. Doğum günün kutlu olsun.
Sarıl kızlara. Annesi git sen kızlara sarıl bir.
İyi ki doğdun Fatma
Şimdi yanlarında dur.
Fatma ne yaptın ya?
Zehra. İyi ki varsın Fatma Zehra.
Gel gel gel.
Doğum günün kutlu olsun.
La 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 la.
Nice yıllara Fatma Zehra. Bugün kimin doğum günü?
Fotoğraf çek istersen biraz.
Fatma Zehra'nın doğum günü. İyi ki doğdun Fatma Zehra.
Fatma Zehra, iyi ki doğdun kızım.
Kutlu olsun Fatma
Fotoğraf çekiyor musun?
Allah verdi seni bize.
Zehra.
Çekiyorum. Hem video hem şey çekiyorum aynı anda.
Nam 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 nam. Ben altıyım.
Ha, tamam.
Oy. Sadece
Heh, bir daha açayım Fatma Zehra şarkısını.
aç.
Ha, dur.
Çok tatlı Fatma.
Geliyorum şimdi, başlıyor tekrar.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Zehra.
Ama bunu da yakın.
Doğum günün kutlu olsun Zehra.
Kutlu olsun Fatma. Neden de koymuşlar?
İyi yaşın kutlu olsun Zehra.
O ikinci.
Tamam, Fatma da açalım şimdi.
Bir dilek tut gerçek olsun Zehra.
İki doğdun.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Zehra. O benim şarkım nokta com. Bugün senin
Fatmacık, Fatmacık, Fatma, Fatma, Fatma.
Başlıyor. Fatma Zehra böyle başlıyor. Hadi Fatma Zehra.
Sen fotoğraf çekiyor musun?
Bugün kimin doğum günü? Fatma
Çekiyorum.
Bol bol fotoğraf çek.
Zehra'nın doğum günü. İyi ki doğdun Fatma Zehra. Seni çok seviyorum Fatma Zehra. İyi ki doğdun Fatma Zehra. İyi ki varsın Fatma Zehra.
Aa, ikisi de aynı.
Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara Fatma Zehra. İyi ki doğdun Fatma Zehra.
Fotoğraf aldın mı yeterli?
İyi ki varsın Fatma Zehra. Doğum günün kutlu olsun.
Videoyu alacağım.
Nice yıllara
Çekiyorum onu da.
Hep beraber de çekinelim.
Fatma Zehra. Bugün kimin doğum günü?
He.
Fatma Zehra'nın doğum günü.
Anne sen çek bir de. Ha.
En iyisi oldu mu?
İyi ki doğdun Fatma Zehra.
Anam.
Doğum günün kutlu olsun Fatma Zehra.
Ne yaptın? Batmış mı? Anam. Batmamıştı.
Kızın şarkını beğendin mi Fatma Zehra?
Beğendim.
Gel oraya Nurişim.
Aa, oy.
Oy oy.
Neden uçmuyor bunlar?
Kızım bunlar uçandan değil.
Gel bir fotoğrafımızı çek bizim.
Annelerin aklını okuyoruz. Mısır ve buğday.